Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Jelibonlarımın demin haber vermesiyle öğrendiğim ve benim de araştırıp bulduğum Star T V'de Suga'dan bahsedilmesi haberine gelin hep beraber bakalım. Bunun öncesinde haberi ileten jelibonlarıma ayrıca teşekkür ederim.
Sırada Paris Couture Moda Haftası'ndan derlediğimiz birbirinden güzel ve ilginç defileler var. İzliyoruz.
Yılının haute couture koleksiyonlarının podyuma çıktığı Paris Moda Haftası her detayıyla moda tutkunlarını büyüledi. Gelin şimdi hep birlikte bu ışıltılı haftaya damgasını vuran defilelere bir göz atalım. İtalyan markanın Paris Moda Haftası'ndaki defilesi olunca bunun görsel bir şölene dönüşmesi de kaçınılmaz oluyor. Markanın kreatif direktörü Pierpaolo Piccioli, ilkbahar yaz kütür koleksiyonunu Sen Nehri'nin kenarındaki zifiri karanlık bir gece kulübünde aralarında Anne Hathaway, Suga, Kylie Minogue, Sam Smith, Doja Cat ve Ashley Park gibi ünlü isimlerin de bulunduğu davetlilere tanıttı. seksen dokuz farklı görünümden oluşan defile, markanın seksenlerdeki coşkulu tasarımlarından ilham alan eski ihtişama atıfta bulunuyor.